Yıllar önce Adıyaman'dan Adana'ya taşınan annem, Adana'nın bir ilçesinde, ilçenin uzak bir mahallesiyle ilçe arasındaki bir arsada çiftlikte yaşıyordu. Bir gün bir telefon geldi. Annen yoğun bakımda dediler. İlk uçakla Adana'ya geldik. Birkaç gün sonra annem vefat edince çiftlikte cenazesini yapıyorduk. Cenazede hiç tanımadığım gençler, kadınlar, çocuklar yemek dağıtıyor, su dağıtıyor, hüngür hüngür ağlıyorlardı. on üç on dört yaşlarında ağlayan bir gencin kolunu tutarak "Evladım siz kimsiniz?" diye sordum. O sıra annesi de bizi görünce yaklaşmıştı ve annesi şunları söyledi. Biz yeri geldi çocuğumuzun okul çantasına bir şey koyamadık ama Elif anne bu yoldan onları hiçbir zaman boş göndermedi. Rahmetli annem her sabah sabah namazıyla kalkar, sacın altını yakar, taze ekmek yapar, arasına patates koyup yoldan geçen çocuklara gelin gelin hava ne kadar sıcak zaten bir soğuk su için şunu da çantanıza koyun dermiş. Onları öz anneleri gibi öpe koklaya okula gönderirmiş. Annem her zaman gün doğduğu her gün insanın her bir eklemine sadaka farz kılınır diyordu. Şimdi bizler o üniversiteli gençlerle Türkiye'de yardım sahiplerine tekerlekli sandalye, gıda, kırtasiye ve Gazze'li kardeşlerimize yardım topluyoruz. Her bir sadaka sizi kazalardan, belalardan koruyacak bir mucizedir. Sevdiklerinize mucize hediye etmek ister misiniz? Ekranda göreceğiniz WhatsApp numaralarından bizlere ulaşın.